Evet, yüz yirmi ikiye geçtik. yüz yirmi ikide de dolap var. Ona dikkat edelim. Onun dışında bizim bilmediğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet, yüz yirmi iki çalıyoruz şimdi. Dört dörtlük yine eserimiz. Şurada do diyez olacaktı arkadaşlar. Yani ben üçüncü dizekten bir daha alayım size. Daha rahat olur.
Evet, yüz yirmi üçe geçtik arkadaşlar. <clears throat> Fa diyez, do diyez var yine. Bunun sonuna kadar ben yine aynı şekilde tekrarsız çalacağım. Öğrenci, öğretmen beraber çalınan bir eser. Tabii biz yine yukarıyı öğrenciyi çalıyoruz. Baştan sona çok bir şey yok. Sadece üçüncü dizeye dikkat edin. İkinci ölçüde sol diyez yapıyor. Üçüncü ölçüde natürel yapıyor solü. Onun dışında farklı bir şey yok. yüz yirmi üç. Evet, yüz yirmi dörtteyiz arkadaşlar. Şimdi fa diyez var. Gördüğünüz üzere ve dört dörtlük ölçümüz. Sol teline geçiyoruz artık. Sol telinde birazcık notaları karıştırabilirsiniz ama yavaş bir şekilde çalışırsanız, e, zamanla oturacaktır o. yüz yirmi dördü çalıyorum şimdi. yüz yirmi beşe geçtik. Farklı versiyonuyla devam ediyor. Tabii ben tekrar işaretini yapmıyorum. Direkt sonuna kadar çalıyorum. <clears throat>